Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğum B Y D'nin Seal U modeli. Biliyorsunuz ben bir elektrikli araç kullanıcısıyım. Kendimde Hyundai Ioniq altı var ve B Y D'den bu gelen aracı da incelemek istedim. Malum ülkemizde artık elektrikli araçlar oldukça yaygınlaşmış durumda. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi çok makul olması. Özellikle evinizden şarj ediyorsanız, ki daha önce bir video çekmiştim bununla alakalı, neredeyse bedavaya geziyorsunuz arkadaşlar. Bu durumda tabii ki elektrikli araçların alınabilirliğini arttırıyor. Bunun yanında da ülkemizdeki şarj istasyonlarının çok fazla olması elektrikli araçları bizler için biraz daha makul kılıyor. Peki gelelim B Y D Seal U'ya. Bu araç bizlere neler vaat ediyor? Bu videomuzda aslında biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Aracın içerisini anlatacağım. Araçla ilgili aslında temel bilgileri anlatacağım. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu otomobil her ne kadar ülkemize geleli bir iki sene olmuş olsa da Çin'de bu araç iki bin yirmi yılında satışa çıkmıştı ve makyajlandı, sonrasında ülkemize makyajlı kasası geldi. Yani bu otomobil arkadaşlar muhtemelen kısa süre sonra yeni bir kasayla karşımıza çıkacak. Bu bilgiyi de sizlere parantez içerisinde vermek istedim. Neden? Çünkü bazı insanlar şunu diyebiliyor. Ya bu aracı almak yerine hani madem bunun makyajlısı gelecek, yeni kasası gelecek, onu beklesem daha avantajlı olur mu? Evet, olabilir arkadaşlar ama Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de yaşamamızın şöyle bir dezavantajı var. Her an her şey olabilir. Yani bugün bu aracın vergisi yüzde yirmi beş iken yarın bir gün diyebilirler. Ya elektrikli araçlar oldukça yaygınlaştı zaten. O yüzden Ö T V'si de artık en düşük yüzde kırk olacak. Bunu diyebilirler. Bunu dememeleri için hiçbir neden yok. Hiçbir sebep yok. Dolayısıyla o yüzden fırsatınız varsa ve elektrikli bir araç almak istiyorsanız birazdan anlatacağım. Bence iyi bir alternatif olabilir. Ben beğendim. Ama dediğim gibi son karar tabii ki sizlerin olacak. Şimdi otomobilin içine geçmeden bazı önemli küçük detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu araçta arkadaşlar seksen kilowatt saatlik bir batarya bulunuyor. Araç iki nokta iki ton ağırlığında yaklaşık olarak. Avantajları var, dezavantajları var. En büyük dezavantajı tabii ki menzilin biraz daha düşüyor olması. Çünkü normalde seksen yedi kilowatt saatlik bir batarya koyduğunuzda menzilin böyle altı yüz kilometreye falan çıkmasını beklersiniz. Ama bu araç bizlere beş yüz kilometrelik bir menzil sunuyor. Peki bunu gerçekten sunabiliyor mu? Evet, gerçekten sunabiliyor. Yani ben aracı test ettiğim süre boyunca Gerçekten bu menzil verisine eriştiğini gördüm arkadaşlar ve bu aracı bir kere de evimden şarj ettim. Biliyorsunuz kendi Ioniq altım için kurduğum bir şarj istasyonu vardı. Daha doğrusu istasyon demeyelim de bir mobil şarj cihazı aleti aldım ve saatten bir hat çektim ve bu hat vasıtasıyla altı nokta üç altı nokta dört kilowatt saatle şarj ediyorum ki bu seksen kilowatt saatlik bir bataryanın dolması için bizlere yaklaşık olarak on üç saatlik on dört saatlik bir süre veriyor demek. Tabii ki benim aracın bataryası elli iki kilowatt saat olduğu için bu süre biraz daha kısalıyor. Şarj tarafında beklentileri karşılıyor. yüz kırk kilowatt saate kadar hızlı şarjı destekliyor arkadaşlar. Tabii ki burada önemli bir nokta var. O da şu: bulduğunuz şarj istasyonunun yüz kırk kilowatt ya da üzerinde olması lazım ki maksimum hız verimini alabilirsiniz. Yoksa alamazsınız. Yani altmış kilowatt saatlik bir şarj istasyonuna gittiğinizde aldığınız hız maksimum arkadaşlar elli altmış arası oluyor. Maksimum bakın. Soğuk havalarda bazen bir gidiyorsunuz altmış kilowatt saatlik bir şarj istasyonu sizlere kırk kilowatt saat falan veriyor. Bu da ne yapıyor? Süreyi uzatıyor. Bunlar önemli detaylar. Zaten elektrikli araç kullanıcıları bu söylediklerimi çok iyi anlayacaklardır. Gelelim aracımıza. Aracımız tasarım olarak B Y D çizgisini zaten bizlere tamamen yansıtıyor arkadaşlar ve bu noktada kullanıcılara önemli artılar sunuyor. B Y D'nin en önemli artısı neydi? Hatırlayın, ilk B Y D lansmanında bize şöyle bir şey söz verildi. Dediler ki biz hep en dolu versiyonları getireceğiz. Yani öyle boş versiyon, gırtlak dolusu boşlukta bir araçla karşılaşmayacaksınız dediler ki bu sözlerini genel itibariyle de tuttular. Gerçi son dönemde artık bir düşük versiyonlar da gelmeye başladı. Örneğin B Y D Dolphin'in şu anda iki farklı versiyonu var. Birisi en dolu bir model, biraz daha ucuz, biraz daha param yetmiyor buna diyenler için de biraz daha boşunu getirdiler arkadaşlar. İşte boşta ne yok, atıyorum koltuk ısıtmayı vesaire çıkarmışlar. Ama bu arkamda görmüş olduğunuz Seal U modelinde bütün hepsi, bütün özellikler gırtlak dolusu bir vaziyette bulunuyor. Bu özelliklerden sizlere bahsetmeye başlayacağım. Son olarak vereceğim detay şu arkadaşlar sizlere. Bu araç genel itibariyle beklentileri karşılıyor ve fiyat performans bazında ve B Y D'nin yazılım tarafındaki sorunsuzluğu göz önüne alındığında da rakiplerine göre bir tık daha öne çıkıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım ve geçelim aracın içerisine, biraz iç detaylardan bahsedelim sizlere. Evet, aracın içerisine geçtik arkadaşlar. Şu anda araca bindim. Size aracın içerisini anlatacağım. Kokpit vesaire bilgiler vereceğim. Daha sonra hızlanması, motor verimi ve bu gibi detayları da verdikten sonra videoyu sonlandıracağız tabii ki. Evet, genel olarak klasik bir B Y D tasarımıyla karşı karşıyayız. Bu noktada direksiyondan tutun da öndeki tablet ekrana kadar tamamen klasikleşmiş bir B Y D yorumu bizleri karşılıyor. Bu ekran bildiğiniz üzere dönebiliyor arkadaşlar. Ama Apple CarPlay'de vesaire dönme fonksiyonu kısıtlanıyor ve sadece yatay olarak kullanabiliyorsunuz ekranı. Ki bence yatay olarak kullanmak zaten çok daha verimli oluyor. Ama tabii ki burada yine de sizlerin görüşü önemli. Yani ben dikey olarak kullanmak istiyorum diyenler de olacaktır muhtemelen. Direksiyon üzerinde bazı çeşitli kısa yol tuşları bulunuyor ve bu kısa yol tuşlarıyla dediğim gibi ekranı döndürebiliyorsunuz. Müziğin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Aramaları yanıtlayabiliyorsunuz ve üç yüz altmış kameraya geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde orta konsolda vitesin hemen sağ ve soluna konumlandırılmış olan yine kısa yol tuşları bulunuyor. Burada rejeneratif frenlemeyi ayarlayabiliyorsunuz. Onun yanında auto hold, yani otomatik tutuş, yani yokuş kalkış desteği de diyebiliriz aslında buna, bulunuyor. Ve hemen sağ tarafında da klima ile ilgili klimayı açıp kapatma, camlardaki buğuyu giderme ve otomatik klima çalıştırma gibi ses açıp kapatmaya da yarayan çeşitli kısa yol tuşlarımız yer alıyor. Bu kısa yol tuşları benim için yeterli değil derseniz arkadaşlar, ortadaki tablet ekranda da yine kısa yol tuşlarını hemen alt kısma tanımlayabiliyorsunuz. Burada çok kullandığınız kısa yolları bu tablet ekranın alt kısmına konumlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabletin hemen altında ızgaralar bulunuyor. Havalandırma ızgaraları benim çok hoşuma gitti. Oldukça modern bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Malzeme kalitesi son derece iyi. Otomobil içerisindeki turuncu dikişler benim çok hoşuma gitti. Koltuklar son derece sportif duruyor arkadaşlar. Bu koltuklarda hem ısıtma hem soğutma olduğunu belirtelim sizlere. Ayrıca direksiyonda da yine direksiyon ısıtma özelliğinin bulunduğunu söylemem gerekiyor. Arabada ses sistemi olarak Infiniti'den yardım alınmış ama ses sistemi beni çok tatmin etmedi açıkçası. Hani Infiniti logosunu gördüğüm zaman orada ben biraz daha verimli bir ses sistemi beklerdim ama bu verimi açıkçası çok fazla göremedim arkadaşlar. Tabii ki burada belki ses beklentisi bazı kişiler tarafından daha iyi olarak yorumlanabilir ama ben beklemedim. Neden? Çünkü burada özel bir şirketten yardım alıyorsan sen Infiniti logosu ya da X bir logo varsa Bose, Moz vesaire. Yani biraz daha ses sisteminin ortalamanın üzerinde olması lazımdı ki bu açıkçası bana çok yeterli gelmedi. Evet, gelelim arka taraftaki yaşam alanına arkadaşlar. Arka tarafta diz mesafeleri oldukça yeterli. üç kişi yan yana rahat bir şekilde oturabilir. Benim boyum bir altmış yedi ama yine de bu noktada bizlere önemli bir artı sağlıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, bunu da söyledikten sonra şaft tünelinin olmadığını bir kere daha hatırlatalım sizlere. Orta tarafta bir şaft tüneli yer almıyor ki bu da ortaya üçüncü kişinin oturmasını oldukça rahat bir hale getiriyor. Koltuklar sportif olarak tasarlanmış. Arka koltuklar da yine bu sportifliğe eşlik ediyor. Otomobil dışarıdan biraz böyle ağır gibi görünse de iç kısmı oldukça sportif arkadaşlar. Dolayısıyla böyle genç yaştaki kişilere de hitap eden bir yapısı var. Yok değil ama yine de bence bu otomobilin hitap ettiği yaş kitlesi biraz daha böyle aileye karışmış, iki çocuğu, üç çocuğu olan e, ailelere, e, babalara daha çok hitap ediyor diyebilirim sizlere.
Bagajımız biraz ufak. Burada dört yüz on üç litrelik bir bagaj söz konusu. Yani dışarıdan bakıldığı zaman oldukça kalıplı duruyor otomobil. Ama bagaj beni çok memnun etmedi. Alt tarafta bir organizer var ama bu organizer yerine farklı bir şey koysalarmış ya da boş bir alan bıraksalarmış. Biz burayı kendimiz doldursaymışız daha iyi olabilirmiş arkadaşlar. Arka koltuklar yatıyor. Tabii ki yattığında yine bizlere devasa bir bagaj alanı çıkıyor. Ama yine de bagajı açtığımız zaman küçük. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmış olalım. Arka koltuklar üç kademede değişebiliyor arkadaşlar. Yani dik oturabilirsiniz, yatırabilirsiniz ya da normal pozisyonda oturabilirsiniz. Yani bu noktada da yine B Y D biraz daha konforu ön plana çıkarmış. Gelelim sürüş deneyimine. Aracın hızlanması dokuz nokta sekiz saniye arkadaşlar sıfır yüzü. Bu noktada tabii ki aracın ağır olması ve seksen kilowatt saatlik, seksen yedi kilowatt saatlik bir batarya ile geliyor olması önemli bir nokta. Çünkü batarya ağır olduğu için aracın hızlanması da biraz daha yavaşlamış durumda. Elektrikli araçlarda biliyorsunuz ilk gaza bastığınızda böyle ok gibi fırlama olayı vardır ama B Y D'nin Seal U modelinde bu yok arkadaşlar. Sonradan hızlanması güzel, ivmelenerek hızlanıyor ama ilk o kalkış anındaki o elektrikli hazzını size vermiyor. Mesela Ioniq altı bunu çok güzel bir şekilde yapıyor, kendi kullandığım araç. Ama mesela ben Ioniq altıdaki o sürüş hazzını bu araçta alamadım ki. Ioniq altıda yüz on bir kilowatt gücünde bir motor vardı arkadaşlar. Motoru daha küçük olmasına rağmen hem sürtünme katsayısının düşük olması, otomobilin tarzı hem de otomobilin bir tık daha hafif olması tabii ki önemli artılar getirmiş ve B Y D U'dan çok daha seri bir şekilde kalkış yapabiliyor. B Y D yine burada kendi Blade ismini verdiği batarya modellemesini kullanmış. Bu batarya modellemesi oldukça verimli arkadaşlar. beş yüz kilometrelik menzil sunuyor bizlere ve bu beş yüz kilometreyi ciddi anlamda sunuyor. Isı pompası araçta zaten var. Isı pompasının olmasının dışında batarya teknolojisinin oldukça ileri seviyede olması aracın menzil tarafında bizlere istenilen verimi sunmasını sağlıyor. Araçtaki iç ambiyans, aydınlatmaları vesaire gayet güzel. Yani bu noktada kendiniz özel ayarlamalar yapabiliyorsunuz ekrandan. Tablet ekranı bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tek eleştirebileceğim nokta işte klima tuşlarının hepsinin dışarıda bulunmaması. Yine burada B Y D kendine has çizgisini konuşturmuş ve pek çok şeyi aslında bize tablet ekrandan, dokunmatik ekrandan yapmamızı söylemiş. Yine de burada kısa yollar atanıyor olması, ayrıyetten vitesin sağ ve solundaki kısa yolları tanımlaması güzel bir detay. Örneğin Tesla'da bunlar da yok arkadaşlar. Tuş yok arabada ve her şeyi ekrandan yapıyorsunuz ki bu bence önemli bir eksi diyebilirim. Evet arkadaşlar, genel anlamda ben bir aile arabası arıyorum ama elektrikli olsun, içi geniş olsun diyorsanız B Y D Seal U tam da size göre bir araç aslında. Çünkü konfor anlamında beklentileri karşılıyor. Menzili gayet yeterli, beş yüz kilometrelik menzili var. Yani pek çok yere iki şarjla üç şarjla gidebilirsiniz şehirler arası baktığınız zaman. İstanbul gibi bir şehirde şehir içi kullanımda çok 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 avantajlı. Ben beğendim. Yani İstanbul içinde gezdim ben ağırlıklı olarak ve ağırlıklı olarak da tüketimim on dört kilowatt saat civarındaydı. Elbette bunun daha havaların soğumamış olması da etkili. Örneğin kendi aracımda şu andaki tüketimim on bir on iki kilowatt arasında ki bu fabrika değerlerinin bile altında. Çünkü fabrika değeri on üç nokta dokuz kilowatt. Dediğim gibi biraz daha böyle havalar soğuduğunda muhtemelen onun tüketim yirmilere çıkacaktır Ioniq altıda. Bu araçta da muhtemelen yirminin de üstüne çıkacaktır. Çünkü tüketim değerleri Ioniq altıya göre bir tık daha yüksek. Ama fiyatına göre değerlendirdiğimizde arkadaşlar bu araç elektrikli bazda alınabilecek en mantıklı S U V modelleri arasında yer alıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Eğer bu otomobil hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.